Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Tommy'yi gezdiriyoruz. Bir dakika Tommy, Tommy dur. Bir dakika, bu niye böyle oldu ya? Arkadan şarkı patlatacaktık. Bir dakika. Şeyden çekmediğimiz için internetten böyle oluyor maalesef. Şarkı arkadan verebilseydik iyiydi ya. Güzel olurdu beyaz öyle montaj yapabilirsek montaj yaparız. Montajla da uğraşacak şeyim yok da. Vaktim. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Tommy'yi gezdireceğiz. Öyle. Yola bir büyüye çıksaydık. Hadi. Çekiyor ya. Zor oluyor tek elle gezdirmek köpeği. Yanında bir kameraman olsaydı iyiydi. Hadi Tommy. Hadi oğlum. Şu karlara gitseydik de... Aa, burayı düzlemişler lan. Tommy, oğlum ne olmuş buraya? Düzlemişler ya burayı. Oğlum burayı da şu yapmışlar lan. Düzeltmiş, şu yapmışlar. İçeri girmişti şey. Traktörü sokarken epey düzlemişti buraları. Köpek gezdirilecek de. Şu yukarıda bir arkadaşın köpeği var. O olmasaydı iyiydi bak. Devogil'in köpek. O olmasaydı böyle gezerdik. Arkadaşlar böyle köpekli videoların gelmesini istiyorsanız 5 like yeterlidir yani. Bir de yorumlarda belirtirseniz iyi olur.
Arkadaşlar bu aralar izlenmelerimiz düştü. Bir izleseniz ne olacak yani? Buraya da şey ekmiştik, daha bitmemiş. Dikeli yeni oldu ama olsun. Şu ileride de komşunun Ahmetgil'in, kısacası komşu demeyelim. Benim kankamın tavukları var. Aha horoz. Tommy horozlara bir gıcıklığı var. Şurada zinciri kısaltayım. Ahmetgil'in tavuklara bir şey demesin. Bak pislik horoz hep orada. Allah Allah. Şu köşeden geçiyorum, adam inatla önümüze atlıyor ya. Atlamasın da önümüze. Psikopat herif ya. Oo. Baba baba. Tavuk sanki üstümüze koşarak geliyor. Baba. Aha kara tavuk var baba. Ağaçta arkadaşlar, siz şu anda göremezsiniz ama. Gel gel. Kedi medi geldi galiba. Kedi geldi galiba. Tavuk hızla kaçtı. Ya da dayak yemiş. Aynen dayak yemiş lan. Ölmüş de tavuğu. Yok lan, Efe'nin neredeyse şey yapmış. Köpek geçmiş lan buradan. Geçsin, sıkıntı değil. Kaçarız Tommy ile. Şu Devrangil'in köpektir ya da uyuzun biri geçmiştir. Sen çağırırsan sevgilini en kaçar. Adam geldi. Kıyıdan kıyıdan. Kenardan kenardan köpeği ezdirmeden. Neyim kaça kaça gelirim. Sen çağırırsan sevgilim kaça kaça gel. Aa kedi. Heş kaçtı be kedi.
Yukarı gitsek sıkıntı mı ya? Sıkıntı deme. Aha. Gözükmüyor köpek. Bu kamera açısından. Gel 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 gel. Av köpeği. Bizim beslediğimiz. Bizim değil de sokakta geziyor ya. Kızım. Yanına bir köpek daha takmış lan. Aha o kıyıda. Karabaş gel gel gel. Aha, geliyor, oynayacaklar. Kamerayla zor tutarım lan. Gel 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 gel. Karabaş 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 karabaş. Karabaş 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 karabaş. Hadi gel karabaş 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 karabaş. Küçük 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 küçük. Küçük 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 küçük. Karabaş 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 karabaş. Gitme lan. Korktu Tommy'den ya. Bir dakika bir dakika, ben bunu tutamayabilirim. Kapatsam mı lan videoyu? Küçük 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 küçük. Korktu korktu. Tommy sarar lan buna. Gel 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 gel.
Gel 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 kızım. Seni de taktık peşimize, gel artık. Hadi benim kızıma. Anlaştınız mı siz? Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Tabii başka işler peşinde ya. Hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel. Şu anda çektiriyor epey. Araba geldi, araba geldi. Dur bir dakika. Gel gel. Kızım. Gel gel gel. Ha kış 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 kış. Ha gel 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 gel.
Aydın'ın. Nereden? Yok o değil. O başka. Ben taksicinin.
O amcan mı?
Ha, Tuncer amca mı?
İşte bilmiyorum. Ayşe Toros'a mı gidecek?
He he. O Tuncer amca. Arkadaşlar kameramansızlık da ne zormuş arkadaş. Baksanıza Tommy'nin haline. Dişi gördü kudurmuşa döndü be. Arkadaşlar videoyu burada kapatmak zorundayım çünkü köpekler zorluyor beni ya.